Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün klimayı açtım. Hani arkadan böyle huu diye bir ses gelirse kusura bakmayın. Ee, aslında mikrofonum var ama odada onu da ayarlayamadım. Yukarı çıkıyor, çok yapamıyorum. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi aslında bu kanalda ilk kez sanırım böyle bir video yapıyorum. Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız zaten bir süredir dolabımı boşalttığımı biliyorsunuzdur. Diğer evden gelirken de bir çabam vardı ama araya ameliyat falan süreci girince sadece böyle büyük büyük yığınlar halinde <laughs> beni bekleyen e, kıyafetler kaldı. Yeni bir sezona geçirdim kendime. E, on tane tişört, on elbise, işte on pantolon gibi. Hatta on sayısı biraz fazla bile olabilir. Böyle daha çok küçük, minimal bir e, kıyafet dolabım olsun istiyorum. Bunun için elimden çıkarmam gereken gerçekten en az üç yüz dört yüz parça var. E, çünkü hiçbir şey atamıyorum. <laughs> Video için ayırdığım böyle üç beş tane parça bir şey vardı. Bunun videosunu çekmek istedim. Aslında ben bunları fotoğraflayıp direkt e, uygulamaya koyuyorum. Oradan satışa sunuyorum. Hani onu yapacaktım. Onun böyle bir başka versiyonunu çekeyim istedim. Burada gördüğünüz kıyafetler video yayına girdiği zaman e, uygulamada satışta olur. Bu bir işbirliği videosu değil. Ben zaten aktif olarak satıyorum bir şeylerimi. E, linki aşağı herhalde koyarım bakmak isteyenler için. Ya da Instagram'dan da bakabilirler. Dediğim gibi bir işbirliği videosu değil. Ben eşyalarımı çıkarıyorum elimden aslında. Biraz olay bu. Birçoğunuz aslında biliyor. Bilmeyenler için de böyle. Hani hem ev işlerimi yaparken hem sizinle de böyle interaktif ilerleyebiliriz gibi düşündüm. Bu tarafta bir aynamız var. Aynayı getirdim. Böyle hazır sayılırım. Şimdi kıyafetlerimi bir göstereyim. Deneyerek yapacağız bunu. Normalde pek denemiyorum ama dedim ben video çekiyorum. Güzel olsun istedim. Siz de bir şeyler görün istedim. Bir bakalım. Ee, böyle bir su iç, içse miydim? Susadım sanki. Bunlar kot pantolon üstüne deneyeceklerim. Elbiselerim var biraz. Ee, hiç giymediklerim var. Yani aşağıdaki kutum, aşağıda da kutum var, yukarıda da kutum var bir de. Alttaki kutumda olanların çeyreğini getirdim buraya. Şimdi ilk olarak e, kot pantolonun üstüne giyebileceğim bir üç parça var. Belki daha fazlasını getiririm, emin değilim. Şimdilik hemen başlayalım. Hareketli bir video olacak benim için ama olabildiğince su içmeye çalışıyorum. Midem hala şiş, pantolon içerisine zor sığdım. İlk parçam böyle bir parça. Bunu Zara'dan almıştım. üç kere falan giy. Hadi bu, bugün de giydim. dört olsun. dört kere falan giymişimdir. Biliyorsunuz bir şey veda ederken hep çok güzel gözükür. Evet, hoş gözüküyor şu an. Vereceğim sanırım herhalde böyle kullanırdım. İçine geçirerek ya da şuradan da bağlanabilir de ben öyle sevmiyorum. Şöyle bir tişört. Bir güzel <laughs> geldi gözüme. Bilmiyorum, bir, bir de böyle fiyatları kendim belirliyorum. <laughs> Böyle kafama göre. Çünkü şu an Zara'nın fiyatlarına bakarsak ölürüz yani. O yüzden ne bileyim buna yüz elli falan maksimum. Kafama göre bazen koyarken daha aşağı indiriyorum. Bazen koyuyorum, indirime sokuyorum. Çünkü bir taraftan da aslında burada kar gütmüyorum. Elimden çıkarmaya çalışıyorum. Onun yerine bir şeyler alıyorum belki de. Böyle. Ay ne ince gözüktüm be.
Burada giydiğim kıyafetler için siz de buraya fiyat yazabilirsiniz. Hani bu çokmuş, bu çok şık şeymiş falan filan. Tahminen ben videoyu koyduğumda zaten bunları da koymuş olurum ama en azından kafamda bir fikir olur. Burada paltomu satmam herhalde. Bunu bir süre giyerim. Haberiniz olsun. Şimdi diğer bir parçaya geçelim. O da yani kışlıkları son mu giysek? Şunu da, bunu da seviyordum. Şunu da göndereceğim. Buna bakalım. İkinci şeyimiz de böyle bir şey. Ben bunu neden veriyorum biliyor musunuz? Daha kiloluyken giyiyordum bunu. Kilo vermemden falan bağımsız konuşuyorum şu an. Daha sonra kilo verdiğim zaman beni kilolu gösterdiğini düşündüm. Ama çok da seviyorum. Hala yani bu, giydim ben bunu. beş altı kez rahat giymişimdir. Seviyorum da. Böyle genişleyebilen bir arkadaş bu. Uzun kolluymuş. Ben kısa diye hatırlıyorum. Neyse, beden genişliği en azından yüksek. Ee, kırk dörtten kırk sekize kadar yine ol-, ya yok olmaz. Kolları kasar. kırk dört kırk altı derim buna. Tatam. Buna da yüz elli diyelim. Belki bak emin değilim. Garanti değil. Çünkü kafam şu an nedense yüz elli. O belli ki sınırım yüz elli şu an. Duruma bakarız. Belki ya belki yüze de indiririm. Güzel <laughs> keyfime bağlı. Evet, bir sonraki de bu. Bu bunu bu crop yani. Bunu şeyde aldım ben. Bu sene aldım. Bu kış aldım. Ama önümüzdeki kışa giyebileceğimi düşünmüyorum. <laughs> Yani önümüzdeki Ocak, Şubat civarı bunu giyebileceğimi düşünmüyorum. O yüzden bunu da veriyorum. Bunu çok sevmiştim açıkçası. Birazcık açık. Yani şuraya kadar açık. O yüzden eğer böyle kırk dörte kırk altıya kayan bir bedenseniz o hani çok iyi durmaz. Gerçi vücut porsiyonunuza göre. Ama böyle. Kendisini seviyordum. Böyle burada böyle bir düğümü falan var. Arkadan da böyle duruyor. Fiyatına bir bakmam lazım. Çünkü yeni ya. Gidip fazla koymayalım. Belki indirimden almışsam. Ya bana kalsa bunu yüz. İndirimde belki daha fazla. yüzden fazlasına koymam bana kalsa bunu ama. Bir kere şunu bir anlamak gerekiyor. Türkiye'deki ikinci el sistemi çok berbat ve berbat olduğunu düşünüyorum. İkinci el dediğimiz şey senin artık giydiğin ve artık giymeyeceğin şeyler ama nedense Türkiye'de ikinci el sistemi abi iki yüz alıyorsa iki yüz elliye koyuyor. <laughs> Enflasyon farkını koyamazsınız ikinci ele. Eğer hani şu an bu sezon aldıysanız koyun tabii ki. Yani mesela bu ay içerisinde aldığınız bir şeye gidip daha uyguna satın demiyorum ama yani mesela bunu kış aldım, kışın aldım. Üzerinden zaman geçti. Tamam okey, elli liraya koy demiyorum kendi adıma ama yüzden yukarıya da bilmiyorum. Hadi yüz elli de ama hani iki yüz üç yüze koyulacak, e, parça no gibi geliyor bana. Yanlış mı düşünüyorum? <laughs> Bilmiyorum, mesela bir şey görünce çok şaşırıyorum. Çok eski bir ayakkabı mesela. İstediği kadar marka olsun ama o eski bir ayakkabı. Gerçekten garip. Bir daha giymeyeceklerim. Zamanında aldığım ama bir kere bir kere giydiklerim. Bunu iki bin on altıda giydim. Hiç unutmuyorum. Bu H and M'miş. Bu benekli vardı ya, e, gömlek gibi olan. O da Zara'ymış. Bakın bu H and M, H and M kırk iki beden. Deneyip gösteremedim. Suni deri kendisi. Neden aldım bilmiyorum. Aslında tarzı falan da değil. Kışlık bir ürün. yüz koyarım, yirmi de indirim yaparım. <laughs> Nasıl?
Daha önce koyduğum her şey neredeyse gitti. kırk tane falan ürün var dolap şeyimde. Ee, onlar da evden çıkan zibilyon tane saat var. Şöyle biraz koltuğun kenarını karıştırsam saat çıkıyor evden. En sevdiğim. Bunu zaten koydum. Güzel bir elbise yapmışım kendime. Bir ara. Bunu hiç giymedim. Ne ara yaptım, neden yaptım, neden beyaz mesela hiç hatırlamıyorum. Beyaz konsept mi vardı? Hiçbir fikrim yok. Sırada var da bulamadım. Bakar mısınız güpürüne? Bayağı hoş. Sevdim. Bunu koydum zaten şey de araya karışmış. Bunun astarı da var. Astarla beraber koydum. Ama galiba fotoğrafı çok beğenilmedi. O yüzden çok talep olmadı ama bekarlığa veda olabilir. Beyaz konseptli bir şeyiniz varsa çok kibar durur gibi geliyor. Boyuna bir bakayım. Bana olmuyor şu an. Olsa kesin giyerse gösterirdim biraz. Yani olur da böyle yapış... Yok olmaz. <laughs> Bunun ölçüleri falan yazdım. Böyle bir şeye ihtiyacınız varsa bakın. Bir mont. Neden alındı yine bilinmiyor. Hatırladım. İhtiyacım olur belki diye görüp almıştım. Bedeni kırk ikiymiş. O zamanlar kırk iki giyiyormuşum. Olma ihtimali var. Bakalım bana.
Uyuz olmuşum.
Ciddi misin?
Evet.
Ya dalga mı geçiyorsun?
Sana uyuz olmuşum.
Ne uyuzu ya?
<laughs> Şaka, uyuz olmadı.
Ne kurdu şey, islik işte.
Bilmiyormuş ismini ama bulaşıcı değilmiş. Sıcakta da olmuşmuş. Ama sana uyuzum.
İşte islik işte.
Ha ha, sana uyuz şakası.
Ka- video çekiyorum ben.
Bana ver.
Olmaz, git linkten al istiyorsan.
Linkten alma. Sen al.
Link aynen.
Sen al linkten.
Zeynep alacak üç yüz lira ha?
Sen al linkten bana ver.
Ya ben niye kendi linkimden alıyorum? Olmaz. kırk ikiymiş bu da.
Kardeş gibi.
Nasıl sığdıysam içine.
Neyse görüşürüz.
Sana da ne güzel durur. Bol bol. Böyle şey gibi durur.
Ver o zaman giyeyim.
Veremem. Kaça satayım Zeynep'ciğim?
on liraya sat.
on lira mı? Kargo zaten yirmi lira olmuş.
<laughs>
Zeynep'e bak kalacak alacak. yüze veririm. yüz elli.
Görüşürüz canım.
yüz elli.
Tamam.
yüz otuz.
Bu arada üç yüze satılır o, yüz elli mi? Tamam ben gidiyorum, görüşürüz.
Okey, bye bye. Yakıştı değil mi bana ya? Bir, bir yakıştı yani.
Güzel oldu.
<laughs> Bir veresim bir, hep öyle olur ya. Hani bir şey oldu. Neyse yok. iki yüz. Nasıl? Pahalı mı? Pahalı olanları yazın. iki yüz. Zeynep diyor ki üç yüz. Yok dedim, üç yüz abartmayalım. iki yüz ideal. Hiç giyilmedi. İsterdim ki etiketimiz olsa ama etiketimiz yok. İçi böyle. Spor şey bu ya. Ne, ne derler bu, file gibi oluyor ya. <laughs> Ops. <laughs> Şimdi bunu ben normalde, bak çok güzel bir şey, bunu seviyorum. Esnek bir kumaşı var bu arkadaşın. Ee, siyah e, elbiselerin üstüne alıyorum. Hani böyle kotla değil de böyle mini, bayağı mini siyah elbiseyle giyiyorum. Ama bunu bugün pantolonla kombinledim. Neden? Ne zaman bir ürün koysam D M kutum e, tesettürlü arkadaşlarımızla yıkılıyor ve diyorlar ki neden bize de uygun yok? Bir tane var <laughs> bugün. Yok yok var. Bence çok güzel. Bunu şeyden göstereceğim. E, aynada. Bilmiyorum, ben giyerdim ama tabii size kısa da gelebilir, bir bakayım. Şöyle.
Bir ne derler buna? Ee, uzun hırka desem hırka değil. Uzun bir şey, tunik gibi bir şey. Kumaşı çok güzel bence. Hani böyle bir düğün. Ben zaten bunu büyük ihtimal böyle kına, düğün gibi bir şey için dikmişim ama hep böyle bir şeyler dikerim ben, dolapta durur. Hani kolay olsun, hani alıp çıkayım gibi. Ama bak pantolonlarla da falan güzel duruyor. Sigaretli falan pantolonlarla bence güzel durabilir gibi düşündüm. Böyle bir arkadaş. Ha, ben nasıl giyiyorum? Böyle hiç giymedim. Böyle de güzelmiş bu arada. Ben hep böyle kısa şöyle e, aynen bu yaka elbiselerle giydim. Hani üstü de alarak giydim. Bunu da böyle bir göstereyim. Normal videoya geçtim. Çünkü tam gözükmüyor kumaşı. Ha, şöyle bir kumaşı var. Şöyle deseni de falan da var. Böyle bir şey. Bunu da seviyorum ama neredeyse e, iki yıldır falan dolabımda ve hiç giymiyorum. O yüzden dedim ki demek ki giymiyorsun kızım. Bu şimdi bir bakınca hoş da gelmedi değil. <laughs> Küpelerime falan güzel bir uyum sağladı. Bu pantolonlu olmadı tabii ama yırtık olmayan bir tık daha dar bir pantolonla hoş durabilirmiş. Diğerine geldik. Bu benim geceliğim aslında. Ee, yani onu da hayal ederek yapmışım. Bir ara hatırlıyor musun? Dışarıda böyle şeyler giyiyorlardı. Ben o ara <laughs> bu tarz şeyleri e, ev içerisinde giyiyordum. Yani dışarıda hiç giymedim. Evde de iki üç kere giymişimdir. Böyle bir takımım var. Bir tık bol geliyor şu an bana. Evde böyle giyiyordum valla. Ne yalan söyleyeyim. Biraz kumaşı biraz şey e, kalın. Ancak evde hani kışın, kış gibi düşündüm. Ama boyu biraz uzun. O yüzden video falan çekerken bir kez giymiş olabilirim. Genelde içine falan sokuyordum. Dışarıda giyenler de var böyle şeyleri. Çok yer kaplıyor. Takım olarak bunu satıyorum. Evet, size bıraktığım bir sivit. Ben bunu da geçen sene almıştım. Bana çok büyükmüş gibi geliyor ama şimdi bilmiyorum da bir bakın. Normalde neden öyle hissettiğimi söyleyeyim mi size? Şu kadar yani dizime kadar geliyor neredeyse. Yani bayağı uzun. Ben bunu içerisinde kendimi çok rahat hissetmemiştim ama şu an aynada bakınca çok daha şey gözükmüyor. Bunu da göndereyim mi size kalsın. Yorumlara bekliyorum. Hani uzun, şimdi içimi bayıyor da uzun uzun şöyle fena durmadı ama. Bilmem, baksanız kolları falan da sanki ben biraz bunu büyük aldım gibi geldi bana yani. Geri de veremedim. O da fazla büyük. Ben çıkınca bakacağım bedenine. Arkasında da bu arada bir şeyler var. Kolunda şöyle. Ne free mi yazıyor? Ne yazıyor? Ee, ne yazdığını anlayamadım. Şurada böyle bir şey var. Sonra şurada şöyle bir şey var. Arkasında da böyle bir yazı falan yazıyor. Şöyle de kapşonlu falan. Ya tarz bir şey farkındayım ama işte bana sanki büyükmüş gibi hissettirdim. Yoksa büyük değil mi? Yoksa böyle oversize dediğimiz bu mu yani? Ben de oversize severim ama bu kadarını bilemedim. Bunu size bırakıyorum. Yakışmamış bence, bunu gönder. Zaten biraz da kilo vereceksin. İyice üstünden düşer Elif diyorsanız ben bunu da göndereyim. Ee, çünkü hızla zayıflıyorum yani arkadaşlar. Daha da kışın da hele bilmiyorum bunun içerisinde ne olur halim bilmiyorum. O yüzden vereyim diyorum. Size bırakıyorum ama bunu. Hemen bir diğerine geçelim. Elbiselere geldik biraz biraz. Bu benim aslında şununla beraber diktirdiğim Bunu yaptığım zaman e, onu da yapmıştım. Bir yerlere gideceğim zaman hani hızlıca bir şeyler giyip çıkayım istediğim bir dönem var. Çok fazla çıkıyordum. Bu da böyle bir altınlı, çizgili çizgili. Ben bunu genelde kemerle takıyordum ama şu an hani kemer takabilecek kadar incelmemişim <laughs> arkadaşlar. Şöyle kolları şu şekilde. İç gösterir. İçine elbiseyle giyiyordum. Hani bayağı iç gösteren bir şey. Şöyle göstereyim size. Bayağı böyle. Arkadan böyle el sallarsınız. Hiç giymedim bir elbise giyeceğim. Bunu bir deneme için yapmıştık. İki taraflı bir elbise. Bir tarafı V böyle. Bir tarafı oval. İkisi de açık. V'yi giyelim. Ne kadar B? İçine girebilir miyim diye kendime sormadım, fark ettim. Aa, bir şey diyeceğim. Kötü de durmuyormuş ama bu arkayı bence yuvarlak giyeyim. Şimdi böyle bir kıyafet ama bence bunu tam tersi giyeyim. Çünkü sanki omuzlarım biraz böyle dar gösterdi ve ben bunu sevmedim. Arkası da şöyleydi. Bir kokteyl kıyafetine benziyor bu. Böyle tam tam dizin altı. Ay, en sevdiğim yerde böyle tam böyle dizin altı. Sadece tabii benim buralarım biraz olduğu için şu an biraz kötü <laughs> gözüküyor. Bana uygun bir kıyafet değil. Hem zaten üstüme uygun değil bir beden. Aynen, ben bir de biraz bir tık daha böyle üstüme bol severim. Buraya direkt yapıştı. Her yerime yapıştı. Hani öylesine bir giydim ama arkası da böyle. Hiç giyilmedi bu, biliyor musunuz? Bizim kendimiz bak şunları falan yapmıştık üstüne. Kollarında da varmış. Böyle belki tarzınıza uyar diye göstermek istedim. Bunu da çok uygun bir fiyata koyarım. Boy olarak da tam böyle şey boyunda. Buna ben kokteyl bir elbise diyorum. Hani böyle risksiz elbiseler var, onlara benziyor ama benim göbeğime yapıştı. Bir diğer elbisem de bu. Ben bu boy elbiseleri çok seviyorum ya. Tam dizin altı. Bir tık altında seviyorum ama o zaman çok boğuyor. Bence bu boy çok güzel. Buyurun, ha şöyle. Hı. Şimdi bu elbiseyi ben e, çok giydim. E, çok severek de giydim. E, hala çok seviyorum bu arada. Şu an bir giyince yine bir özledim. Bu her yere uyuyor. Yani mesela çok tanımadığınız birinin düğünü var. Ya da böyle bir arkadaşlarınızla bir yere gideceksiniz ama böyle club gibi değil. Böyle yemek yemeye yine uyar. İş yemeği yine <laughs> uyar. Yani çok sevdiğim bir elbise olduğu için ben de zaten giymişim. Lacivert bir rengi var. Yine bana biraz kilo verdi ve bana oluyor. Şuraları böyle fır fır fır. Fır fır fır. Burası böyle biraz, tabii stüdyoda şu an uygun değil. Bir tık dekoltedir ama kapalı, yani kendinden kapalı. Ben böyle şeyleri çok sevmiştim. Bir ara her şeyimde bunlar vardı. Böyle şey pileli gibi yapıyorum. Sadece iç tarafında tabii şunlar var. Belki bunlardan rahatsız olabilenler olursa gözükmüyor ama yine ben söyleyeyim dedim. Böyle kolu da tam, tam ben bilmiyorum ya, ben çok ideal bir elbise <laughs> olduğunu düşünüyorum. Lacivert rengi vardır. Şöyle bu arada. Pruveze gibi ama değişik bir şey. Burada ben altta tayt giydim. Ne derler buna? Hani böyle tok bir kumaş.
Üç elbisem daha kaldı. Çok yoruldum. Beni çok yoruyor böyle videolar. Halim kalmadı. Biraz yemek yemeliydim de. Şu video bitsin yemek yiyeceğim. Çok sevdiğim bir elbiseyle geldim. Bir kez giydim bunu da. Hatta bir çekim yapmıştım. Koydum mu Instagram'ı bilmiyorum. Böyle kemerle yapıyordum bunu. O kemer bu kemer mi emin değilim. Biraz kalın sanki bu kemer. Şöyle şimdilik şey yapacağım. Böyle bir kemerle e, kombinliyorum. Daha inceymişim. Çünkü yukarı kaldırıyor. Bir tık daha şeydi. Böyle bir elbisem oluyordu. Size şuradan göstereyim. Daha net olur. Şu tarz bir şey. Tabii ben onu bir tık daha incelmem lazım. Bu bence hala benim için yani hala bir tık dar. Hani çünkü burasının ince, buranın böyle fırıl fırıl durması gerekiyor. Şu anki kilomda bu şekilde giymem. Fena durmadığını tahmin ediyorum da fazla kısa oluyor. Şu an o kadar kısa olmaması gerekiyor. Böyle bir şey. Şimdi ben bunu çıkaracağım. Çünkü bence çıkarınca şu an daha iyi. Evet, bence şu an böyle daha iyi. Böyle bir elbise. Ben bunu deseni çok beğenmiştim. Böyle askeri desen gibi. Hoşuma gitmişti. Böyle uzun seviyorum genelde kolları. Böyle bir şey, böyle yakalı falan. Hoş. Seviyoruz. Hala seviyorum bu çizmelerle falan bayağı güzel oluyor <laughs> bu arada. Yani ben bunu şey yapmıştım. Alta siyah çorap, çizme. Bayağı ama şey çorap bir tık böyle ince. Bayağı da güzel oluyor. Çok ince bir kemerle çok, o zaman da çok kaldırmıyor ya, bayağı hoş duruyor bence. Bu da böyle bir elbisemdi. Yavaş yavaş sonlara geliyoruz. Son iki elbisem. Çok yoruldum arkadaşlar. Yani ben sanıyordum ki böyle şeyler çok kolay. Vallahi kolay değil ya. Şöyle bir ekip tutasım var yani, o kadar <laughs> kolay değil. Hani birinin böyle bunları çeksin istiyorum. Neyse şimdi bu video vasıtasıyla yine şey aynanın önünde fotoğrafları çektim. Mesela hazırlanmazsam koltukta çekiyorum. İki büklüm yoruluyorum. Ama elbise de hoş gözüküyor böyle mini yapınca bir hoşuma gitti. Beni genelde böyle biraz düşük göremezsiniz. Çünkü düşmem ama ben birazcık fazla aç kaldım. Ve galiba kötüleşiyorum. <laughs> Ne kadar tatlıyım. Çok aç kaldım ya. Bir şeyler çekiyordum da o yüzden aç kaldım. Kalan şu kadarcık enerjimle iki tane elbise daha göstereceğim. Şöyle siyah bir elbisem var. Hemen onu giyeyim. Bunu bu sene yaptım bu arada. Hatta bir yere gidiyordum. Ha, bir şey için yaptım da hatırlayamadım tam. Çok çok beğeniyorum. Şimdi bunun şöyle bir handikapı var. Şurası biraz açık şu şekilde. Buraya artık kafanıza göre bir çengelli iğne mi koyarsınız, diker misiniz size kalmış. Çok güzel bir elbise. Ee, bunu güzel olduğu için koyuyorum. Ay şu aynada bir dakika göstereceğim, bekleyin. Bakar mısınız ya? Şuna bir bakın. <laughs> Gerçekten çok güzel. Bunu dediğim gibi yeni yaptım. Bu dekoltesi bile de biraz şöyle olsun ya, çok da açılmasın. O bile güzel. Şimdi Şöyle içi şey bütün yani yapışık içine. Mütevazi ama aynı zamanda cüretkar. <laughs> Tatlı ama bir tık da kısa. Ben kısa elbise seviyorum bayağı. O yüzden böyle kısa bir elbise. Bence çok güzel de bir elbise. Eğer şeyiniz bana uyuyorsa, beden olarak beliniz inceyse, buralarda bir yoğunluk varsa muhakkak bu tarz elbiseleri bir deneyin isterim. Ne güzel ya. <laughs> Vallahi çok beğendim. Bu-, bunun, buna benzer elbiselerim çok var benim. Birçoğunu sattım gerçi ama, e, hala evde falan oluyor. Bunu da şöyle bir göstermek istedim. Gerçekten en güzelini en sona sakladım falan diyebiliriz. Ay neyse. Biraz daha bakarsam vazgeçeceğim. <laughs> Böyle. Şimdi akşam bir arkadaşımla kahve içmeye gideceğim ama bu biraz fazla gelir. Vallahi onu düşündüm dedim. Acaba hiç o topa girmesem de bununla mı gitsem ama bu bir date elbisesi ya. Hani böyle. Hadi bu elbisenin de fiyatını siz söyleyin. Ne kadar şey yapılır? Normalde bu arada ben size gerçek fiyatını söyleyeyim mi? Bunu annem yaptı çünkü beş yüz liradan aşağı satmıyor. <laughs> Bunu biliyorum da. Şimdi hani bir kere giydim falan. Çok güzel. Acaba bunu vermesem mi kız? Hadi bunu da size bırakıyorum. Aynı şey gibi. Şuradaki sivit gibi. Bunu da size bırakıyorum. Ne diyorsunuz bu elbise hakkında? Ama şunu da unutmayın ki ortalama bir iki ay sonra bu elbiseyi giyemeyeceğim. Evet, son elbisemi de giyiyorum size. Bu elbiseyi aslında iki sene önce yazın giymiştim. Bir daha da giyemedim çünkü kilo aldım. Şu an bu arada bana oluyor. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir yazlık elbise. İç gösterir. Ben çok zaten ben kırmızı elbise çok severim. Çünkü yani bir de buraları da açık seviyorum. Şuralara kadar açık bir kırmızı seviyorum ama böyle de çok güzel. Gerçekten çok güzel bir elbise olduğunu düşünüyorum. İçine tabii ten rengi <laughs> bir taytla. Şu an ben hani spontane giydim. Ee, daha böyle şey bir çamaşırla falan çok daha güzel olur. Ay bu elbise şey tek handikapı ben böyle dönem dönem bir dönem mesela midye takarım. Bütün mesela bu ara hiç fark ettiniz mi bilmiyorum. Bütün kıyafetlerim maxi boy resmen. Hepsi çok uzun. Elbiseler hepsi çok uzun. Neden? Taktım. Artık ben artık midi seviyorum. Asla mini sevmiyorum. Öyle bir döneme. Bir dönem böyle çok kısa giyinmeye başlarım. Bir dönem daha ne bileyim diz altı gibi giyinmeye. Öyle bir kafam karışıyor. Bir dönem sadece pantolon giyerim. Bu dönemde bayağı bir mini giydiğim bir dönemmiş. Çünkü bu elbise bayağı kısa. Hani benim bile kısa e, raddemin bayağı üstünde. Hani bayağı kısa. Yazlık işte, yazlıkta giyebileceği. Ben bunu şehirde giyemem yani, yazlıkta giyebileceğim bir elbise ya da bir altmış boylarındaysanız da <laughs> giyebilirsiniz. Benim boyum bir altmış yedi. Çok da güzel gözüküyor. Bacaklarım incelmiş arkadaşlar. Yani benim bacağım çok kalın değildir zaten. Şöyle göstereceğim. Ama çok güzel. Yani böyle mini elbiseler, ops, <laughs> böyle mini elbiseler seviyorsanız ya da boyunuz dediğim gibi bir tık daha e, benden kısaysa bence bir bakın. Çok hoş. Ya da yazlık yerde giyerim Elif'cim diyorsanız da bunu da koyacağım. Çok güzelmiş. Bunun da böyle bir iki üç parmak uzunluğunu kendime yapayım. Dükkanda var bu kumaştan. Bu elbise beğendiyseniz de kumaşı var ya, ondan da yapıp koyabilirim. Sadece tabii fiyatı <laughs> sıfır olunca fiyat artıyor. Biliyorsunuz öyle. Ay.
Buna kahve içmeye gidilmez değil mi şu an? Ayıp olur. Çok popomda yani. Yok artık şehirde giyilmez. Ya ben giymem. Hani belki siz giyersiniz çünkü şey olmasın, e, kural gibi olmasın da ben giymem. Ama zayıflamışım. Bu çünkü benim en zayıf zamanımda giydiğim bir elbiseydi neredeyse. Bir tık daha bana bol olurdu. Bir tık bak, mesela ben böyle giymem. Ama benim vücuduma uyan bir model. Böyle. Bu da son elbisemdi arkadaşlar. <laughs> Bugün olabildiğince tabii ki alt kattaki odamda olan ürünleri aldım. Orada daha çok böyle tişört falan var. E, onları hani koymadım. Daha çok elbise falan daha çok seviyorum diye. Yukarıya çıkabilirsem bu ama hızlı bir şekilde gelmez çünkü hafta sonuna kadar şimdi ben buraya koyacağım ya. Ne olacak? Yarın cuma mı? Perşembe. Ee, pazar, pazar günü, pazartesi günü ben yazlığa giderim. O zamana kadar e, açık bırakacağım dolap uygulamasını. Sonra kapatırım. Yani tatil modunu alırım. Bir ara tatildeyiz. Yani orada bir, bir, bir buçuk, bir hafta, bir buçuk hafta. Çok bunaldım evde. En azından yazlık yani. Oralarda dolanırım. Biraz sahilde takılırım diye düşündüm. Belki işte havuza falan girmem izin verilirse orada çok güzel bir havuz buldum. Pazar gününe kadar açık kalır. Ondan sonra kapatırım ama daha sonra bir sürü şey var. Biraz biraz boşaltırım. Ne diyeceğim size? Böyle bir videoyu sever misiniz? Yoksa sıkıcı bir video muydu? Bana objektif olarak söyleyebilirsiniz. Çünkü ben de kafamda canlandıramıyorum. Şimdi bir taraftan videonun devamını izleme isteği uyandırabileceğini düşündüm. O yüzden çekilebilecek bir videoymuş gibi geldi. Ama bir taraftan bilmiyorum, belki sıkılırsınız. Ee, ama şöyle bir güzellik var. Bundan atıyorum üç dört hafta sonra ben daha da zayıflamış olacağım. Hani oradaki değişimi de anlık olarak görmek isterseniz öyle bir değişim olabilir. Böyle normalde ben bunun içine giremiyordum. E, giyemediğim kıyafetlerdi bunlar. Giy giyiyorum artık. Problem olmuyor. Böyle. Şimdi benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok çok öpüyorum. Eğer beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Videoma like atabilirsiniz. Yorumlarla beni destekleyebilirsiniz. Bay bay. Şimdi ben yemek yemezsem ilk defa böyle kötü hissediyorum. Vallahi bayılacağım. Bu benim burada kötü halim. Ee, hani bunu da bilin. Bu benim kötü halim. Ben şu an kötüyüm. <laughs> Enerjim yok. Bay bay.